Kapını çaldım. Sürpriz yapacaktım sevdiğim sana. Kapını çaldım yar, açan olmadı. Elime bir demet çiçek, gül aldım. Tokmağı vurdum ben, çıkan olmadı. Bir süre bekledim evin önünde. Pencereye çıkıp bakan olmadı. Kapına koydum o canım gülleri. Güneşin alnında güller solmadı. Oysa ne hayalle çaldım kapını. Yerlere yığıldım, içtim hapımı. Bari iade et gönül tapumu. Ağlayarak gittim, gören olmadı. Canımı verirdim ben senin için. Her şey tıkırında gider o biçim. Arayıp sormadın, bilmem ki niçin. Aktı gözyaşlarım, silen olmadı. Aktı gözyaşlarım, silen olmadı. Şiir Ahmet Acar, yorum Hüzün Şairi.